Kanun yoluyla hürriyetinden alıkonularak bir yere kapatılan kimse.
Mahpus, e, mahkum,
Daha değil. O, o cezası kesinleştiği zaman.
zanlı, gözaltı,
Önce gözaltına alınmış, hatta hürriyetinden alıkonmuş, yani hapsolunmuş.
<laughs> kanun yoluyla hapsolmuş, hapsolunmuş,
Güzel. Bir yere kapatmışlar. Şu anda kendisi ne oldu?
hapsolunmuş, hapis,
Hapis değil.
hapis, bir harf.
Bir harf. Aldık bir tane, durdurduk. Çok güzel. Çok güzel. U ilk sesli harfi. Polisler beni
Tutuklu,
tutuklu. üç bin üç yüz. Bulunduğumuz nokta için şahane bir puan. Süre derseniz gayet dengeli. Yarısını bitirdik bir dakika elli dokuz saniyede. Geri kalan kısmı yarısı bizi bekliyor iki dakika bir saniye ile. Haydi buyurun yedi harfli cevapların ikincisine. Bir aleti sürterek bir şeyin yüzeyindeki tabakayı kaldırmak.
yüzmek, sıyırmak, sıyırma.
Yüzmek altı harfli. Sıyırmak sekiz harfli. Bize ne lazım?
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Yeter.
Düzleme.
Aldım elime spatulayı.
Kazımak, kazımak.
Kazı bankacı. üç bin dokuz yüz. Birazdan olur dört bin yedi yüz. Çünkü burada harf almazsınız. İlk sekiz harfli cevaptır efendim. Buyurun. Hem emir hem yargı yetkisini kendisinde bulunduran kimse. Alalım mı bir harf?
Bir harf alalım.
Aldık bir harf. Ne ediyor?
Hükmeden, hükmedici, hükümran, hükümdar.
Hüküm, hükümdar yedi yüz puan. Oturdu yerine. Sekiz harfli cevaplar bitmedi daha. Şimdi batı kökenli bir kelime, biraz böyle analizini yapacağız birlikte onun. Gelsin. Bir tür motorlu nakil aracının kendi kendine hareket eden anlamındaki adı. Kendi kendine hareket eden anlamındaki adı.
Kendi kendine hareket. Harf alayım. Otomatik.
Durduralım mı? Otomatik değil. <laughs> Bu zaten bir motorlu nakil aracı ama öyle bir şeyin otomat mı?
Otomat. Değil.
Otomata binip de gezen gördünüz mü?
Değil. Yok, görmedik.
Abi yok. Motorlu nakil aracı.
<laughs> Otomobil.
Nedir efendim?
Otomobil.
Otomobil. Kendi kendine hareket eden.
Kendi kendine hareket eden. Doğru.
Dört tane kaldı. Bir dakika on iki saniye var. Süremiz yeter. Yolculuğumuz dokuz bin yüz puana doğru. Sıfır saniye ile bitsin ama dokuz bin olmasın, dokuz bin yüz olsun efendim. Yani süreyi kullanın bence.
Umarım.
Hadi bakalım. İki kelimedir şöyle sorulmuştur.
Aşağı bulmak, değersiz gözle bakmak.
Bir harf alayım.
Bakın dikkat, değersiz gözle bakmak. O ne biçim laf?
Durdurdum.
Buyurun, iki kelime.
Bakmak, aşağı görmek, görmek, alt görmek yok.
Ha gayret, geriye kaldı üç harf.
Aa, görmek.
Beni ne görüyor? <laughs>
Ezik <laughs> olmuyor.
Yok yok yok, üç harf lazım, unutmayın.
<laughs> Aşağı bulmak, aynen.
Sonu görmek mi?
Görmek, sonu görmek.
Görmek, ne görmek? Aşağılamak.
Aşağı görmek.
Bu ne biçim köfte? Köfteyi ne görüyor? Ah Hafize Hanım yapmayın. Köfteyi beğenmiyor, aşağı buluyor. Bu ne biçim köfte?
Çıkmıyor. Görmek.
Köfte hor.
Ay inanmıyorum.
Hor mu?